32. Söz Üç Mevkıftır. Birinci mevkıf. Lev kâne fîhimâ âlihetun illallâhu lefesedetâ. Eğer göklerde ve yerde Allah'tan başka ilahlar olsaydı ikisi de harap olup giderdi. Enbiya Suresi 22. Ayetinin mealindeki yüzer ayatın vahdaniyete dair en mühim hakikatini öyle bir surette ispat eder ki şirk ve küfür yolunu muhal ve mümteni gösterir. Kainatın etrafından küfür ve şirki tard eder, zerrat adedince vahdaniyetin delilleri bulunduğunu beyan eder. Gayet latif ve yüksek ve mantıki bir muhavere-i temsiliye suretinde hadsiz geniş mesaili o temsil içinde derc edip gösterir ve zeylinde gayet latif birkaç mesele var ki hakikat oldukları halde şiirin en parlak ve geniş hayalinden daha parlak, daha geniştir.
İkinci Mevkıf. Kul huvallahu ehad, Allahu samed. De ki o Allah birdir. O Allah'tır, samettir. Her şey ona muhtaçtır. O ise hiçbir şeye muhtaç değildir. İhlas Suresi 1-2'nin hakikatine dair sırr-ı ehadiyete ve vahdete gelen teşkikat ve evhamı izale eder. Ehli dalaletin ehli tevhide karşı ettikleri itirazatı kat'i bir surette reddediyor. Birinci mevkıftan daha kuvvetli ayat-ı Kur'aniyenin vahdaniyete dair mucizane ispatlarını gösterir. Ehadiyeti zatiye ile bütün eşyayı birden bir anda tedbir ve terbiye etmek olan hakikati muazzamayı Kur'aniyeyi gayet güzel ve vazıh bir temsille ispat eder. Aklı ikna ve kalbi teslime mecbur eder. Ve bilhassa bu ikinci mevkıfın hatimesinde evvel ikinci temsilin neticesinde Zat-ı Akdesi ilahiyeden hiçbir şey saklanmadığını ve hiçbir şey ondan gizlenmediğini, hiçbir fert ondan uzak kalmadığını, hiçbir şahıs külliyet-i kutsiye kesp etmeden ona yanaşamadığını ve rububiyetinde ve tasarrufunda bir iş bir işe mani olmadığını ve hiçbir yer onun huzurundan hali kalmadığını, her şeyde bakar ve işitir, semi ve basarının cilvesi bulunduğunu, silsile-i eşya emirlerinin sürat-i cereyanlarına birer tel, birer damar hükmünde geçtiğini, esbab ve vesait sırf zahiri bir perde olduğunu, hiçbir yerde bulunmadığı halde her yerde ilim ve kudretiyle bulunduğunu, hiçbir tahayyüz ve temekküne muhtaç olmadığını ve uzaklık ve güçlük ve tabakat-ı vücudun perdeleri onun kurbiyetine ve tasarrufuna ve şuhuduna mani olmadığını ve maddilerin Mümkinlerin, kesiflerin, kesirlerin, mahdutların hassaları onun dameni izzetine yanaşamadığını ve tegayyür ve tebeddül ve tahayyüz ve tecezzi gibi emirlerden mücerret, münezzeh, mübarra ve mukaddes olduğunu gayet güzel bir surette ispat eder. Bu ikinci mevkıfın hatimesinde sırrı ahadiyete dair Arabiyül ibare gayet mühim bir parça tercümesiyle beraber gayet parlak bir surette çok
mesail-i mühimmeyi ifade eder. Hususan insanın muhasebe-i amali için haşir ve neşir yapmak, koca kainatı tağyir ve tebdil ve tahrip ve tamir etmek sırrını beyan eder. Üçüncü mevkıf. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mel hayatü dünya illa meta'ul gurur.
Dünya hayatı ise aldatıcı bir menfaatten başka bir şey değildir. Ali İmran Suresi 185. İnne dârel âhirete lehiyel hayvânü. Asıl hayata mazhar olan ise ahiret yurdudur. Ankebut Suresi 64. Ayetlerinin mealindeki yüzer ayatın mühim bir hakikatini gayet mühim bir muvazene ile beyan eder. Ehli dalalet hakkında hayatı dünyeviye ne kadar müthiş neticeler getirdiğini ve ehli hidayet hakkında ne kadar güzel neticeler ve gayeler verdiğini gösterir. Hususan muhabbet hakkındaki semerat-ı dünyeviye ve uhreviye ehli dalalet için ne kadar elim, ehli hidayet için ne kadar hoş olduğunu gösterir. Bu üçüncü mevkıf hakkında bazı müdakkik kardeşlerimiz demişler ki, sair risaleler yıldızlar olsa bu güneştir. Diğer biri ona mukabil demiş. Her bir risale kendi aleminde ve kendine mahsus semai hakikatte birer güneştir. Uzak olanlara yıldız, yakın olanlara şemstir.